Slovakya'da gezeceğim yerleri bu sefer haritada otelde biraz durup işaretledim. Ona göre yakından uzağa doğru gideceğiz ve ilk buradan başlıyorum ve güzel gözüküyor. Bu sefer daha planlıyım. Slovenya mı Slovakya mı diye daha iki saat önce öğrendim ama <laughs> planlıyım. Yaşlı teyze bu ülkeye turist kazandırmaya ant içmiş. Torunla fotoğrafımı çektirdim. Sonra baktı işte güzel mi falan diye böyle tekrar tekrar kızı uğraştırdı. Beni memnun etmeye çalıştı arkadaşlar. Şu merdivenlerden çıkmak istiyorum. Bakalım nereye gidecek. Çoğu insan şu taraftan yürüyor. Evet, önceden böyle video çekmiştim. Şimdi hatırladım. Evet arkadaşlar. Uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapıyoruz. Böyle video çekmiyordum koyup. Ve bu daha iyi oldu kızlara çektirdiğimden. Daha güzel oldu. <laughs> Yolda gelirken de telefon, aa, fotoğraflarda neredeyse hiçbir şey yok ama yine hafıza doluydu. Sonrasında bu nerede, yani WhatsApp açılmadı mesela, öyle bir şey. Sonrasında baktım, e, YouTube'da otuz beş gigabaytlık yer varmış. YouTube'u sildim, geri yükledim. Düzeldi yani. Şu an telefonda yer var.
Nereye gidiyorum bile belli değil. Bir bilinmezliğe yürüyorum. Şimdi baktım haritayı iptal ettim ama şu an Bratislava. Bratislava Kalesi'ne gidiyorum.
Igen, ezernyolc.
Ya hala gülüyorlar. İnşallah bir daha gelmez. <laughs> Oh, çok komikti. Çok komikti. Neyse dümdüz gidelim. Bana dediler ki dört kişi işte dördümüzden birini seçmen gerekse. Sadece arkadaş olarak falan düşün böyle uzun uzun. <laughs> Kimi seçersin dediler. Sonra dedim ki yani cevap vereyim mi ne diyeyim falan bilmiyordum. Bir an aslında o konuşanı seçecektim ama sonra dedim ki diğer diğerini seçtim ama bir şey söyleyeyim hiçbiri. Neyse ya, eğlence oldu onlara, ben de güldüm. Aklıma şey geldi. Bu Avusturya'da bir tane adam var, tamam mı? İşte ben burada arkadaş edinemiyorum falan diyor. Ağzına gülle böyle yabancı kızlara gül vermeye çalışıyor. Kimse kabul etmiyor falan. O video geldi aklıma. Bunların tipi de iyi değildi pek.
Prvýkrát je plynové.